Erdoğan faiz sebep enflasyon sonuç dedi. Kerameti kendinden menkul bu safsatayla Merkez Bankası'nı yönetmeye başladı. Merkez Bankası'nın politika faizi Erdoğan'ın elinde politikacı faizi oldu. Enflasyon son 20 yılın zirvesine çıktı. Döviz köpürdükçe köpürdü, vatandaşın faizi de hızla arttı. Sonuç büyük bir fiyasko oldu. Erdoğan Eylül'den bu yana politikacı faizini 5 puan indirdi ama bu dönemde milletin faiz yükü hızla arttı. Ticari kredilerin faizi %30'lara çıktı. Şu anda %46 ile ticari kredi veren bankalar olduğunu duyuyoruz. Eylül ayında politikacı faizi %19'lardayken 2 Eylül 2026 vadeli hazine tahvilinin faizi %17,67 idi. Ocak ayında politikacı faizi %14'e indi. Bu ay yine aynı vadedeki kağıt için yapılan ihalede faiz %26,34'e sıçradı. Yani Erdoğan politikacı faizini 5 puan düşürdü ama hazinenin borçlanma faizi 9 puan arttı. <laughs> Demek ki faizler düşe buyurmakla faiz düşmüyormuş. Şimdi 5 yıl boyunca ödenecek bu faiz yükü milletin sırtına kaldı. Ben buradan şunu söyleyeyim. Faiz düşmedi ama artan faizler bu gidişle Erdoğan'ı düşürecek.